Selamlar arkadaşlar. Bu yazıda iş hayatında sıklıkla karşılaşabileceğimiz bazı cümlelere, örnek cümlelere ve kelimelere bakacağız. İsterseniz şimdi ilk önce aynı aileden, aynı kelime ailesinden gelen kelimelere bakalım. Employ, istihdam etmek, istihdam sağlamak. Employer, işveren, patron. Employee, çalışan. Unemployment, işsizlik. Genelde bunu haberlerde, ekonomi haberlerinde falan duyabilirsiniz. Mesela unemployment rate, yani işsizlik oranı. Produce, üretmek. Producer, üretici. Product, ürün. Production, üretim. Peter'la konuşabilir miyim? Can I speak to Peter? Benim. It's me. Seni sonra arayabilir miyim? Can I call you later? Lütfen hatta bekleyin. Please hold the line. Hatta bekleyebilir misiniz? Can you please hold the line? Burada aslında hani please yok cümlede ama alışkanlıktan. Can you please hold the line veya can you hold the line? Sizi beklettiğim için özür dilerim. Şimdi burada bekletmek için, yani beklemek wait ama bekletmek keep you waiting diyebiliriz. Sorry for keep you waiting. Mesaj bırakmak ister misiniz? Would you like to leave a message? Tekrar telefonda görüşmek üzere. Bu şimdi Türkçe'de olan bir ifade değil. Yani bizim Türkçe'de böyle bir e, şey söylemiyoruz ama İngilizce'de talk to you soon veya speak to you soon. Bu size şöyle tanıdık gelebilir. Mesela see you soon veya see you later mutlaka duymuşsunuzdur, mutlaka biliyorsunuz. See you later veya see you soon yakında görüşmek üzere demek. Telefonda tekrar görüşmek üzere. Talk to you soon veya speak to you soon. Şimdilik hoşça kal. Bye for now. David müsait mi? Is David available? Bana firmandan bahseder misin? Can you speak about your company? Firma ne yapar? What does the company do? Biz nakliye işindeyiz. We are in transport business veya transportation business de diyebiliriz. Employ, istihdam sağlamak. Yaklaşık beş bin kişiye istihdam sağlıyoruz. We employ about five thousand people. Buradaki about, nearly de olabilir, approximately de olabilir veya around da olabilir. Yaklaşık. Producer, üretici. Çelik sektöründe ülkenin en büyük üreticisiyiz. We are the biggest producer in the steel industry in the country.
Avrupa bizim en büyük pazarımız. Europe is our biggest market. Çok iyi bir ismimiz, itibarımız var. We have a very good reputation. Cam sektöründe Türkiye'de en büyük ikinci firmayız. We are the second biggest company in glass industry in Turkey. Şimdi supply, tedarik sağlamak, tedarik mesela bir firmaya mal vermek. Supply. Aynı zamanda mal almak anlamında da kullanılabiliyor. Mesela we supply from X company dersek yani X firmasından tedarik ediyoruz. Ama we supply to X company dersek yani X firmasına malzeme veriyoruz, mal veriyoruz. Otomotiv sektörüne malzeme tedarik sağlıyoruz veya malzeme veriyoruz diyelim. We supply to automotive industry. Biz X firmasından malzeme tedarik ediyoruz. We supply material from X company. Biz bir online alışveriş sitesi işletiyoruz. Buradaki işletmek için run kullanabiliriz. We are running an online shopping website. Eğer sitemize girerseniz ürün ve hizmetlerin linklerini bulabilirsiniz. If you enter to our website, you can find the links of products and services. İlginç. Peki güvenli mi? It's interesting. Is it safe? Şef, aşçı demek arkadaşlar. Otelde çalışmaya ne zaman başladın? When did you start working in the hotel? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Müşterilerle konuşuyor musun? Do you speak to customers? Nasıl çalışıyorsun? How do you work? Yalnız mı çalışıyorsun yoksa ekibin var mı? Do you work alone or do you have a team? Saat kaçta çalışmaya başlıyorsun? What time do you start working? Hafta sonları çalışıyor musun? Do you work on the weekends? Haftada kaç gün çalışıyorsun? How many days do you work in a week? Kaç çalışanın var? How many employees do you have? Neden bu işi yapıyorsun? Why do you do this work? Veya job da olabilir. Saat sabah yediden akşam altıya kadar çalışıyorum. I work from seven A M to six P M. Hafta sonları çalışmıyorum. I don't work on the weekends. Evet, bu videoyu burada bitirebiliriz.